Zehra. Nene uyuyor mu?
Ne?
Nene uyuyor mu nene?
He uyuyor.
Şşt, sessiz ol. Nene uyuyormuş. Ne kadardır uyuyor?
Vallahi 4-5 saattir uyuyor kendisi.
Ya bir uyandırıp yemek falan mı yedirseydik ya? Acıkmış olabilir.
Yok Sabri abi yiyip yattı zaten.
Sen ne yapıyorsun? Test çözüyorsun.
He.
Yani hiç test çözmüyorsun. Öyle bakıyorsun.
Yok Medeni abi çözüyorum, sen görmüyorsun.
E görüyorum sen çözmüyorsun. Senin sınavların ne zaman?
2 hafta sonradır.
He. O zamana kadar çözersin inşallah. Allah zihin açıklığını versin.
İnşallah. Amin.
Ne? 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 Ne?
Ne? Söyle nene.
Su, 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 su. Su.
Ver, ver, ver.
Ferdi oğlum, sen Sabri abiyle İstanbul'a gideceklerinden eminsin değil?
Tabii oğlum. Muhittin Emmi'yle konuşuyorlardı diyorum ya. Sabahtan onun arabasıyla yola çıkacaklarmış.
Başka bir şehre giderlerse bizim için çok kötü olur ha. Vallahi benim bildiğim kadarıyla Fenerbahçe bir tek İstanbul'da vardır oğlum. Vallahi ben de öyle biliyorum.
Ya kulaklarımla duydum diyorum ya.
Oğlum düşünsenize Fenerbahçe'ye girmişim. Orta sahadan topu almışım. Spiker diyor Şakir. Şakir topu aldı. Şakir gidiyor. Şakir ambas hareketi yapıyor. Şakir kaleye yaklaşıyor. Vuruyor. Ve gol! Gitti Allah şimdi topu.
Geri zekalı ya.
Öyle işte nene. Yarın sabah erkenden yola çıkacağız. Koyunları verip hemen geri döneceğiz.
He, zaten Zehra da burada seninle kalacak. Öyle değil Zehra?
He.
Birbirinize sahip çıkın. Salak oğlum. Hiç ayrılmayın.
Niye ayrılalım nene, ben bunu çok seviyorum ha.
İyi, tamam çok şey yapma ya.
İf.
İçeride bir mektup var çekmecede. Onu alın.
Dara düşerseniz içindeki numarayı arayın.
Kimin numarasıdır nene?
İstanbul'dan çok eski bir dost. Yıllar sonra bana mektup yazmış. Bu hastalık illetinden cevap edemedim ben ona.
Tamam nene. Biz şimdi yatalım, sabah erken kalkacağız. Seni de şimdiden öpelim, sabah güzellik uykundan uyandırmayalım hiç.
Hakkını helal et nene. Uzun yola gidiyoruz.
O nasıl söz öyle sabrım ha? İkinize de helal olsun yavrum.